Girelim. Evet, yayınımız başladı. Anne Mutfakta'dan merhaba.
Efendim bugün kışlık hazırlıklara sipariş vermiştik.
Var biraz.
Komşum sağ olsun benim vaziyetimi görüp acıdı. <laughs> Bana yardıma geldi. Evet komşum, seni tanıyalım.
Ya biz biliyoruz. Tülay teyze.
Hamarat.
Canım benim.
Çok da fedakar bir komşum. Allah razı olsun. Tülay Hanım Amasyalı. Daha önce de çekimlerden tanımış olmanız lazım. Beraber çekim yapmıştık.
Evet.
Urfa gelini. İki kültürü de çok güzel harmanlamış ve eli çok lezzetli bir hanımefendi. Sağ olsun yardımseverdi.
Ay.
İşte Işıl'ın hastanesi, hastane gelip gidip derken ben pilim tükendi. Ama biz bunu makinede çektirdik dün.
Evet.
Sabah da ya dökecektik. Tülay Hanım sağ olsun dedi, ben gelir yardım ederim dedi.
Dönsene. Anne şöyle Aha.
Anlayamıyorum. Döneyim mi? Ha.
Annem 2 gündür benim hastalığım yüzünden dünya ile iletişimini kopardı.
<laughs>
<laughs>
Tülay teyze. Evet, nasıl gidiyor?
Vallahi iyi gidiyor.
Vallahi çok çok sağ olsun.
Güle güle yiyin.
İnşallah hep beraber.
Afiyetle.
Evet.
Çocuklarınla. Ağız tadıyla yemeği nasip etsin Rabbim.
Eşimizle. Amin. Amin komşum. Allah razı olsun. Her komşu bencil olmaz. Böyle verici de olur. Yani değil mi? Hep ben vermeyeceğim yani.
Evet. Evet.
Birazcık da bana verenler karşıma çıkartıyor Allah.
O sizin kalbinizin güzelliğinden.
<laughs> Böyle işte kışlık yiyecekleri de hazırladık.
Bunu nasıl hazırladık bir anlatabilir miyiz?
Bu kırmızı biber, salçalık biberle domates. Karışık hazırlıyorum. Ben ayrı ayrı hazırlamıyorum. Şimdi bundan sonra kaynatacağımız da Dorukcan için havuç haşladım.
Fahriye Hanım elinize sağlık demiş.
Çok sağ olsun. Sevgiler, selamlar Fahriye Hanım'a. Onu yeşil biber doğradık. Havuç, domates ve kırmızı biberin karışımı makarnaların üstüne sos olarak veya sabah kahvaltısında da içine peynir ufağı, ceviz koyarak da yiyebilirsiniz. Onu da öyle bir sos yapacağız. Burada tekrar biberlerimiz var. Şu tepsideki sadece biber.
Salça olacak değil mi bu?
Onu evet çiğ köfteye, kısıra, şeye öyle koyalım. Diğerlerinin hepsinin domatesle karışık sos olacak.
Hı hı.
Yani hazır alma, kendin yap. İçinde hiçbir kimyevi madde yok. Sadece tuz.
Aynen. Doğal.
Şimdi içine ne koymuştuk Tülay Hanımcığım? Tuz.
Sadece tuz.
Bir yarım kaşık da çay kaşığıyla karbonat koyduk.
Karbonat mı koydunuz?
Karbonat neden konuyor? Uzun süre dayansın diye konuyor. İçindeki oluşabilecek mikropları da öldürmüş oluyor. Onun için atalarımızdan öğrendiğimiz bir bilgidir. Sizinle paylaşıyoruz. Ama esas güzel bir tarifi şimdi Tülay Hanım anlatacak size. Benim aklıma nasıl gelmedi?
Ne?
Şaşırıyorum.
Ne?
Ne?
O biberi nasıl saklıyorsun? Kavurup bunun içine koyduğum, ben öyle söyledim.
Ha ha, dondurucuya, evet evet.
Evet.
Ha ha.
Nur Hanım ne güzel imece usulü olmuş demiş.
Allah razı olsun. Bu imece usulünden <laughs> çok Tülay Hanım'a yük oldu biraz.
<laughs> Yok canım, olur mu öyle şey?
<laughs> Allah razı olsun.
Seve seve, ne olacak?
Hı hı.
Böyle şeyler beraber olunca, yardımlaşınca güzel oluyor.
Tabii, tabii eş dostla bunun gerçekten şeyi oluyor.
Ne olacak?
Bugün bana, yarın Tülay Hanım'a, ben de giderim, yardım ederim. Aşk olsun yani.
Evet, aynen.
<laughs> Ama şu renge bakın. Ve görüyorsunuz, yani kendiniz yaptığınız kadar güzel var mı?
Bu fabrika ürünleri tabii daha şey ya, korkunç. Bütün hepsini hep birlikte atıyorlar değil mi onların?
Katkı içinde her çeşit katkılar var anne.
Evet.
Muhtemelen iyi yıkamadıkları için de bu sefer hijyen için kimyasal atıyorlar.
Aynen. Sirkeli suyla yıkadık falan o domatesler, biberler.
Evet.
Yüzündeki her türlü mikrop.
Yani bizim makine de öyle bir makine Işıl.
Hı hı.
Ben şaşırdım, biberleri falan ayıklayacaktım. Yok dedi.
Hı hı.
Bir beyefendi işte arabasının arkasına takmış, özel alet yapmış. Biberleri de domatesleri de bol suyla yıkadım. Sonra büyük kaplarda sirkeli su içinde beklettim. Sapıyla, içinin çekirdeğiyle aynen çekti.
Evet, sapıyla
Ama torbasında da kabuklarını ayrı bir yere yapıyor. Suyunu
onları ayrı çıkartıyor ama, değil mi?
tartıyor tabii tabii. Ve gayet de kolay oldu yani.
Hı hı.
Ücreti de öyle çok ahım şahım değil. Bir kasa domatesi 4 liraya çekti. 30 kilo biberim vardı.
Hı hı.
Onu da 8 liraya çekti.
Evet.
12 lira yani hiçbir şey değil. O evdeki gerçekten o küçük robotlarla hiç şey yapmayın.
Hiç para değil.
Telefonla bulunduğunuz yerde böyle insanlar var.
Her yerde yapılabilir mi yani bu?
Mutlaka vardır anne.
Çünkü artık insanlar evde yapıyor. Şuna mı koyalım ya?
Bunun bir de püf noktayı söyleyelim. Bilmeyen gençler izliyor olabilir. Kapakları, değil mi?
Ha. Şimdi kavanozlarımız da yeni, kapakları da yeni.
Aha, niye?
Çünkü yeni kapak iyi kapanması lazım.
Hava al.
Hava almaması lazım. Bu bir kolay konserve yöntemi oluyor. Yeni kapakla çok iyi kapatıp ters çeviriyoruz. Bir gün öyle bekleyecek. Üstünü de örtüyoruz. Kapaklar içe çöküyor. Bazen oluyor da kapağı iyi kapatmazsanız eğer sıkı bozuluyor.
Hı hı.
O da zehirlenmelere sebep olur. Lütfen dikkat edin. Bilen insanlarla yapın. Ve üstünü mutlaka bir battaniyeyle bir gece bekletin yani. Ben 2 gün bekletiyorum. Ertesi gün akşam kaldırıyorum. Yine de kapakları kontrol ediyorum. Bazen oluyor da tutmuyor.
Evet, şu müzikten sizin sesiniz az geldi.
Ha. Evet, bu şeyimiz, kazanımız bitti.
Bitti.
Eliniz yandı mı?
Yok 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 yok.
Ha. Şimdi ikinci partiyi.
Oo, isten dolayı Tülay teyze şey oldu.
Getir.
Ha, ikinci partiyi şeyi mi getireyim?
Getirse.
Havuçluyu mu?
Getir.
Yoksa bunları mı kaynatayım? En sona havuçluyu kaynatalım.
Şeyleri
Ben kaldım burada. Ben de iki gün önce bir rahatsızlandım.
Bak şunları dökelim hepsini.
Öyle böyle değil.
Ay komşum geldi.
Vücudumda iltihap varmış. Lökosit seviyesi 20.000. Normalde 10.000 olması gerekiyor maksimum seviye. Çok kötüydü.
Şu biberi de vereyim.
Geçmiş olsun bana.
Hülya Hanım orada da var bir tencere.
Kimse de ilgilenmiyor ki.
Onu arkaya koyacağız onlar.
Tencerede var.
Onlar tamam arkaya.
Şaka tabii. Annem 2 gündür bayağı bir kendini salçaya verdi. Herkesin tabii üzüntüyü def etme yolu farklı.
Hayır, domatesler şeyler siparişi verilmişti, gelmişti eve.
Tabii tabii. Anne çılgınlar gibi yapıyordun.
<laughs> Bunları yapmasam çöp atmam lazımdı annem, dayanmaz ki.
Hani benim hastalığımı mı şey yaptın, bekledin?
Vallahi bilmiyorum anne. Ver. Hah.
Şu anda da hala mesela geçmedi ama bir şekilde
<laughs> O kadar yine yedim.
hala yiyorum. Benim iğneci gelecek.
İyisin.
Elif Hanım bereketli olmuş. Kolay gelsin demiş. Bana da geçmiş olsun demiş. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi Tülay teyzemden o kılçık biber saklama şeyini öğrenelim.
Ne? Tamam. Görelim.
Şurada.
Sizi şöyle alayım. Nereye gidiyorsunuz?
Alalım.
Masanın halini de göstereyim.
Buna biraz daha ilave yapabiliriz.
Öyle mi? O zaman şunu vereyim.
Evet, laboratuvarımız burada.
Şimdi havuç da koyacağız ya bu.
Yok yok, buna havuç koymayacağız. Bak içeride bir tencere var.
Tamam, anladım, anladım.
Hı hı.
Bunu da yine böyle sos yapacağız. Tamam.
Evet, bunu da böyle.
Tamam, tamam. Peki.
Yani bu tabii video sırasında birçok püf noktasını herhalde vereceksiniz, değil mi?
Tabii.
Ama domates.
İçeride de var ya domates.
Bunlar domates mi koyduklarımız?
Bunlar domates biber karışık şekilde hepsi.
Karışığı mı? Tamam, tamam.
Sırf içeridekiler domatesti.
Domates, tamam. Onu sen havuçlu.
Ha, evet.
Anladım. Buna biraz daha koyalım.
O zaman şunu vereyim.
Az bir şey. Yeter.
Bunun kıvamının olduğunu nasıl anlıyoruz?
O kendini salıyor.
Belli eder.
Suyunu şey yapınca püreler aşağı doğru oturmaya başlayınca kıvamı olmuş oluyor yani.
Hı hı.
Yani evet, büyük saçım vardı. <laughs> Böyle nasıl olsa burası kaplanacak, sonra ilave ettik. Saçın içinde ateş yaktık. Kuzinemi yapamadık. Işıl bu sene çok yoğundu. Arka tarafta da komşuları rahatsız etmiyoruz. Burada kendimiz çalıp kendimiz oynuyoruz.
Şunları şöyle alalım.
Ay.
Oldu mu Işıl'cığım?
Hı hı, çok güzel oldu.
Tülay Hanım, o şeyi anlatalım.
Efendim. Ha, biber mi? Şunları bir içeriye götürelim de. Dur. Dur, dur Işıl, bunları götürmemiz lazım anne.
Güzel görüntü. Ham maddelerin gelmesini bekliyorum. Ama duman altı oldu. Şu çıtır çıtır yanma sesini özleyenler için. Onlara gelsin. Genlerden galiba bu mağarada yaşadığımız dönemlerden kalan bir şey. İlk ateşi kullanmaya başlayan da kimdi bu? Kimdi, kimdi, kimdi? Hatırlayacağım. Neyse. Yine Türklerin izlerinin olduğu mağara insanlarıymış. Oradan gelen bir alışkanlık herhalde. Ateşi seviyorum. Ne insanıydı ya.
Evet. Telefonun ısısı arttı.
Bu tarafa çeken.
Şey neydi ya? Ne insanıydı ya? Ne insan? Geliyor mu annem?
Daha geliyor.
Anne hadi. Telefon çok ısındı.
Evet. Ben şimdi normalde havuç haşladım.
Evet.
Domates, biberi haşladım. El blenderıyla onları ezdim. Ve içine 1,5 kilo kadar da yeşil biberi ince ince doğradım. Burada ışılcımı.
Hı hı.
Onu menemenlik sos gibi yapıyorum.
Şu anda olan mı?
Hayır hayır, bundan sonra yapacağım.
Bu ayrı. Bunlar ayrı. Bu domates sosu.
Şimdi şimdi bunları konuşurken komşum dedi ki sen öyle yapıyorsun ama dedi biberleri nasıl oluyor? Haşlanmış gibi oluyor dedi. Sen dedi benim usulümle dedi. Ben dedi şöyle yapıyorum dedi. Bana anlattı.
Nasıl? Hı hı.
Şimdi Tülay Hanım sizin saklama usulünüz. Çünkü çok mantıklı geldi. Çok da daha lezzetli olacağına inanıyorum.
Evet, evet. Yeşil biberleri, kırmızı biberleri küçük böyle birer paket, küçük küçük minik minik doğruyorum ben. Buzdolabı poşetine koyup difrize atıyorum. Çıkarttığınız zaman buzunu şöyle bir çözdürüyorsunuz. Az bir yağ. Onları böyle soteleyip kızartıp üstüne ister bu domates sosunu, ister yumurta kırın, ister kıymayla beraber soğan.
Hı.
Ya o sizin şeyinize kalmış ama her şekilde kullanıyorsunuz onu.
Evet.
Yeşil mercimek pişirdiğinizde içine atabilirsiniz. Kuru fasulye pişirdiğinizde o kırmızı biberler içinde yeşil biber böyle sebzeli gibi çok ayrı bir aroma, ayrı bir lezzet katıyor.
Evet.
Yani onu ben bütün yemeklerde kullanıyorum.
Evet. Yani akıl akıldan üstündür.
He, onlar ama kırmızı biber de olsun içinde. Kırmızı biber yoğunluk, yeşil biber birkaç tane. Şöyle küçük elim kadar poşetler içerisine koyup öyle saklayabilirler.
Hı.
Yani hanımlar şartlanmışlıkların dışına çıkalım. Yani ben o yeşil biberi doğrarım, saklarım, çok severim. Ama hiç sizin gibi yapıp düşünmedim yani.
Ama kırmızı biber, he, kırmızı biberden, he, evet, evet, evet,
Bu biraz şartlanmışlık oluyor. Bu fikirleri sizlerle paylaşıyoruz ki siz de yaptığınız değişik fikirleri bize yazın.
evet,
İsimlerinizle biz de diğer annelere bunları yayınlayalım.
evet. Çok güzel oluyor. Ben çok bütün yemeklerde mesela şeylerde kullanıyorum.
Gerçekten çok mantıklı. Evet.
Aynen tazesi gibi. O kırmızı biber bir de çok
Ki menemende çok daha güzel olacağını tahmin ediyorum.
he, bu içine koyduğunuz zaman böyle bir biber haşlama gibi geliyor bana.
Haşlama oluyor. Evet.
Ama o yağda soteleyip de bundan biraz
Evet.
Tabii.
Yumurtalı, nasıl?
Menemene şey soğan koyar mısın, koymaz mısın?
Eşim pek sevmiyor soğanı.
Menemen soğansız olmaz.
Ha, o pek
Ama soğanı saraya ahçı olacakmış şekilde güzel kavuracaksınız.
yapacaksınız, evet.
O zaman
Deneyeceğim,
Hangi saraya?
o menemenin
deneyeceğim, deneyeceğim.
Hangi saraya?
şimdi eskiden Aksaray'da olabilir.
<laughs> Saray mı kaldı?
<laughs> Niye Aksaray'ımız var ayol?
İl Aksaray değil mi?
Ondan sonra Ramazan'da padişahlara soğanlı yumurta yapılırmış.
Evet.
Ve çok ağır bir yemek.
Ama köyde teyzemler de soğan mıklaması derdik biz.
Aynen, aynen ama böyle hemen yumurta konur.
Soğanı böyle kavurup içine sırf yumurta kırıp ben halen severim de eşim biraz pek öyle soğanı.
Ha. Alışık olmadığı için belki ama gerçekten onu güzel bir karamelize edip hafif böyle haşladıktan sonra kavurursanız nefis bir lezzet olur.
<laughs> Aynen, aynen. Evet.
Menemen soğanlı olur.
Hmm.
Ha işte yani <laughs> buraya da söyleyelim.
<laughs> Canım.
Soğanı iyi kavurmazsanız menemen yapmayın hanımlar. O zaman soğansız yapın.
Evet.
Kimseye de laf söyletmeyin.
Soğan çiğ olunca değil mi böyle o şey içinde hoş olmaz.
Ay tabii olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Anne terlik.
Herkesin bir el lezzeti.
Terlik giyer misin anne?
Aynen öyle.
Ben terlik giymediğim için hasta oldum.
Terlik giyeyim. Ben giyerim anne.
Ha. Sen giy anne.
Bak kaynamaya başladı.
Burada burada terlik.
Nerede anne?
Aha, bir karıştır bakalım.
Terliğin nerede anne?
Terliğimi içeride alacağım.
Hayda. Of of.
Ama yerine enerjisini çekiyor.
Ama sonra hasta olunca ben hasta oluyorum.
İyi. Yerdeki enerjiyi çekiyor.
Kime basmıyorum.
Canım benim.
Isınmış betona basıyorum.
Hülya Hanım buyur.
Zorla terlik giydiririm ben.
Ay.
Hadi gelin gölgede bekleyin.
Oturalım evet.
Yayını ne yapalım?
Yayını da keselim.
Öyle mi?
Ha, öğleden sonra eğer yetiştirebilirsek <laughs> şey yapacağız.
Neyi? Aa bak yoruldu Tülay teyze de.
Elmalı senin sevdiğin kurabiyeden.
Ne? Niye? Sebep? Yorulmayın ya.
Tamam, yorulursak yapmayız.
Yapmayın tabii.
Tamam.
Ay.
Ben yapmıştım, annenin çok hoşuna gitti.
Ama yorulmayın.
Tekrar he.
Başka yaparız. Bugün yapmasak da.
Yani.
Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Ama lütfen anneler evlatlarınızı evde yaptığınız salçalarla, soslarla besleyin.
Anladım da yine bak yine de iltihaplandık. Demek ki.
O senin şeyin, dikkatsizliğin nazar oldun sen.
Heh. Neyim?
Herkes sana Işıl evi çok güzel yaptı. Işıl bahçeyi yaptı, yaptı. Nazara geldi.
Aynen.
Aa.
Kem gözlere şiş.
İyisin, hiçbir şey yok.
Evet.
Ay.
Maşallah.
Evet.
İyisin, iyisin. Hastayım deme.
Ha.
Yıldızım da düşük canım.
Evet.
<laughs>
Hastayım deme.
O zaman kapatıyorum.
İyiyim, iyi, he, iyiyim.
Kapat.
Beyne hep o enerjiyi gönder.
Evet.
İyiyim enerjisini.
Evrene pozitif.
Hı hı.
He, aynen.
Şu ceviz şeyini,
Hastayım dersen hasta olursun.
<laughs>
ceviz kavanozunu getirir misin?
Canım benim.
Sabah 2-3 tane kırmıştım.
Çok tatlı bir anne, kıymetini bilin. Nur Hanım demiş.
Ay canım benim.
Oo, annelerin hepsi kıymetlidir.
Evet. Evet, Tülay teyze de öyledir.
Gerçekten Allah herkese, bütün kız evlatlarına Nuray, Tülay Hanım gibi kayınvalide nasip
Canım benim.
Ya, evet evet.
etsin.
Ay canım
Biz
<laughs>
benim.
onları hiç yaşayamadık. <laughs> Ama anne gibi gelinlerini düşünen, hazırlığını yapan böyle kayınvalideler nasip etsin kızlarımıza.
Ay canım benim. Sağ ol.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim ama gerçekten.
<laughs> Canım benim.
Bak ne yapsanız gelinime de, ne yapsanız iki eve de.
Ama kızıma da, kızıma da he, ama olsun.
Kızın çok güzel duygular.
Siz de otur.
Onlarsız ben yiyemem. Onlarsız olmaz.
Gerçekten Allah razı olsun.
Çocuklarımla, çocuklarımsız ha. Bir lokmada.
Özellikle o çalışma olayları mesela değil mi? Hani çalışmaları.
Tabii onlar da çalışıyorlar ikisi de. Olunca hazır yemek oluyor onlara. Hazır ellerinin altında oluyor. Ne olacak burada?
Allah razı olsun ama
Ha, severek yapıyorum.
onlar da iyi insanlar ki siz gerçi büyükte biter her zaman için.
Severek. Tabii tabii tabii. Ama olsun yine de onlar da görüyorlar. Görmeseler hani diyor ya gören göz Rabbim nasip etsin.
Tabii. Ne güzel, ne güzel.
Görmezse siz ne yaparsanız yapın göremez yani.
Aynen öyle.
Görmez, bilmez.
Bilmez maalesef, maalesef.
Ha, aynen aynen. Tek taraflı değil hiçbir şey. Sen ne kadar yaparsan karşında onu görünce daha güzel oluyor her şey.
Dikili temizlik hizmetleri.
Canım benim. Ha, çöp arabası geldi.
Ay.
Mis.
O zaman
Bitirelim.
annem evet o zaman gitti. Yayını bitiriyoruz galiba.
Oldu. Herkese çok selam.
Teşekkür ediyoruz.
Ay ben teşekkür ederim. Bana güzel bir gün oldu. Bak nostalji yaşadık.
Evet.
Eskiyi <laughs> ocaklar, değil mi?
Evet, evet.
Ocak yandı. Şimdi hep tüplerde, apartman katlarında hep tüplerde. Şimdi ne güzel bak bir ocak yaptık. Karıştıralım dur. Işılacak. Işılacak. Dur karıştırayım ben. Şimdi altını biraz ateşini şey yapalım. Mis gibi, mis mis, tertemiz, hiç katkı yok.
Çok güzel.
Salça kullanacağına yemeklere bile bunlardan makarna, pilav, çorbalara tabii tabii.
Değil mi? Sos.
Bir iki kaşık, aynen.
Zaten salça dediğimiz bunun biraz daha şeyi katısı.
Ama bir de yani onlar marketlerde dayansın diye içine bir sürü katkı karıştırıyorlar yani bu doğal.
Tabii canım. Bir kere
Evde yaptığın başka yani.
Aslında kolay. Bunun hiç ben evde Hülya'nın bunu makine şeyde çektirmiş.
Hı hı.
Hani ben bunu robotta.
Robotta da oluyor.
Büyük robotun içine koyuyorum, doğruyorum, yıkıyorum temiz. Robotta çekip kaynatıyorum. Aygazda da illa hani ocak burada imkan vardı. Böyle şey yaptık. Normal aygazın üzerinde kaynatıp kavanozlara dolduruyorum. Bu kadar hepsi. Yani.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın. İyi seyirler.
Canım benim.